Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi bugün mikrofonlayım ama yine saçlarım çok kötü. Artık videoya başlamadan saçıma gidip fön falan çektireceğim. Ya bilmiyorum, hep böyle denk geliyor yani saçım o gün hep yapmamış oluyorum ya da bu ara saçlarımı sevmiyorum. Gördüğünüz gibi mikrofonla konuşuyorum. YouTuber'lar gibi mikrofonumu takacak saçma bir şey aradım. Mutfakta özellikle bulacağımı düşünüyordum ama bulamadım. Şimdi onu birazcık daha arayacağım, bir saniye. Buldum. Bunu takacağım. Bir saniye. İşte şimdi süper oldu. <laughs> Videoyu izledim bir ufak kısmını. Çok, saçlarım çok çirkin duruyor. Ne yapsam olmuyor. Mikrofonum da çok saçma. Şu an her şey çok saçma. Neyse, bugün normalde gündüz, gündüz de vlog çekmeyi düşünüyordum ama çok geç uyandım. on iki buçuk. Değil, on iki buçuk değil. O dündü. Bugün on bir buçukta falan uyandım. Wow.
Hocam ben salağım, ne yapabilirim?
Gerçekten çok iyi. O yüzden yine hiçbir şey yapasım yoktu. Yani vlog çeke-, çekme hevesim de kaçtı o yüzden. Şu an saat on buçukta, peki bu motivasyonu nereden buldun diyecek olursanız bulmadım. Annemle içeride dizi izleyecektik. Sonra ben dedim ki ya, ben öyle dedim oturup boş boş dizi izleyemem, bir şey yemem, yemem lazım. Bugün sanki mutfakta yeterince yemek yapmamışım gibi. Bunları yapmamışım gibi. Şimdi tekrar mutfağa geldim. Kamera artık yine yamuk oldum. Bu sefer de sufle yapacağım. Ama iki kişilik TikTok'tan bulduğum bir tarifle yapacağım. O yüzden inşallah olur. Yani ilk defa sufle yapacak olabilirim, evet. O yüzden bilmiyorum nasıl olacak. Annem de gitti, içeride oturuyor yani. Ben video çekeceğim dediğim için tek başıma yapmayı teklif ettim. O yüzden bugün yalnızız. Zaten iki tane küçük sufle yapacağım. Ne kadar zor olabilir ki, değil mi? Yani.
Parası uğruna artı otuz dokuz derecede görev.
Benim tarifin Allah'a emanetlik seviyesi. Arkadaşlar bu bildiğiniz bayağı yani çok iki kişilikten fazla bir hal aldı yani. Şu an gösteremiyorum. Artık tripod hareket ettirmekten yoruldum. Ama neyse, yapacak bir şey yok. Zaten ben bu tarifi şu an biraz istemeyerek yaptığım için çok güzel olacağını açıkçası düşünmüyorum. Böyle dediğim için zaten şu an çok da güzel olma ihtimali kalmadı. Farkındayım. Neyse şimdi artık ya dediğim gibi şu, şu kaplarda yapacağım yine de her şeye rağmen estetik görüneceğine inandığım için. Bu arada TikTok'ta yaptığım ta- tarifin devamını söylemiyorum bile. Çünkü ben biraz bilmiyorum, hoşuma gitmedi yani. Biraz Allah'a emanet geldi. Neyse, size söylediğim malzemelerden sonra bir su bardağı. <laughs> Bardağı derken sürekli aklıma o TikTok şey
Bir buçuk su bardağı şeker.
Geliyor. Bir su bardağı un, işte kakao iki kaşık, iki yemek kaşığı, eksik söylemeyeyim. iki yemek kaşığı un koydum ve başka ne koymuştum? İşte vanilin, kabartma tozu ve bir şey söyleyeceğim. Bizim evde çikolata yoktu. Normalde içine böyle iki kalıp çikolata koyuyorlar. Annem dedi ki çikolata yoksa, <laughs> ekmek yoksa pasta yiyin olarak sarale koymamızı söyledi, koymamızı, koymamı söyledim. Şimdi ben bunun dibini yağ koyacağım bence yani. Yoksa bilmiyorum. Ben yine de koyacağım. Ya siz koymuyorsanız da ben bu böyle bir tarif. Şu an bu tarifi istemeyerek yapma sebeplerimi sıralıyorum. Birincisi telefonumun şarjı az. İkincisi video çekeceğim zaman normalde biraz daha hani özenli oluyordum. Şu an çok, bugün zaten dediğim gibi modum yoktu. Şu an hiç yok. Yani saçım falan çok kötü olması benim modumu düşürüyor. Üçüncüsü telefonumun şarjı yok ve hem tarifi oradan bakıyorum hem videoyu oradan çekmeye çalışıyorum. Ya hem bir telefonumun bu kadar iş yapması gerekmesine rağmen, iş yapması gerekmesine rağmen şarjım yok. Bu sebeplerden dolayıydım. Neyse her şeye rağmen artık bir tarif bakalım yaptık. Hemen kaplara koyduk. Ama bayağı kaplar doldu gördüğünüz üzere. O yüzden biraz şey, kabardığında da inşallah bir şey olmaz. İkinci olarak da üç tane kap olur zannediyorum. İki tane kaba tam oldu ama dediğim gibi biraz fazla koyduk. Neyse bakalım inşallah güzel olur. Yani bugün şu vlogu açtığıma umarım değer bu saçma sufleler. Saçma demeyeceğim, neyse onlara iyi davranacağım. Güzel söyleyeceğim ve güzel olacak, inanıyorum.
Neyse, daha kötü de olabilirdi. Bok da yiyebilirdim. Bok yemedim. Biraz da pozitif. Biraz daha.
Annemi çağıracağım ve çünkü fırını kaç derece çalışmam gerektiğini bilmiyorum. O yüzden annemi çağıralım. Anne! Arkadaşlar merhaba. Ee, şu an pazar günündeyiz. Dün en son size sufle yaparken video çekmiştim ama ya sufle çok istediğim gibi olmadığını fark ettim. Orada bıraktım tamam videoyu. Ama aslında çok istediğim gibi olmuş ve çok güzel olmuştum. Neyse, sufle ile ilgili evde detaylı, detaylı konuşurum. Şimdi dışarı çıktım ve yürüyüş yapıyorum. Ve biri gelecek diye niyeyse tedirgin oluyorum. Ve mikrofonumu asıl gereken yerde dışarı getirmedim. O yüzden sesim de nasıl geliyor bilmiyorum. Böyle biraz dedim hava güneşliydi. Kaç gündür çok kapalı olduğu için bugün yürüyüş yapmanın bana iyi geleceğini düşündüm. Ve iyi geldi bu arada. İşte öyle. Biraz podcast dinleyerek yürüyüş yapmak iyi geliyor ve çok sevdiğim bir podcast var. Onu dinledim. Zeynep Hantik'in Konuşulacak Çok Şey Var podcast'ı. O kızın genel olarak podcastlerini çok seviyorum.
Şu an dışarıda olduğum için dikkatim çok dağılıyor. Dışarıdaki insanlara bakıyorum. Öyle şimdi biraz yürüyüş yapacağız. Podcast dinleyeceğiz. Böyle böyle güzel bir kulaklığımdan ses geldi de onu kapatmıştım. Onun şey, ondan dolayı durdum. Ee, ve bir şey daha diyecektim. Ne diyeceğimi unuttum. Arkadaşlar selam. Mikrofonu böyle koydum. Umarım ses iyi geliyordur. Şimdi ben yürüyüşten geldim. Bugün şey gibi oldu. Hani benimle pazar günü gibi oldu. Yürüyüşten geldim. Sonra dönüşte bayağı bir marketlere uğradım birazcık. Öyle aktüel neler gelmiş diye baktım. Yeni bir şey yoktu. Şimdi size birazcık aldıklarımı göstereceğim. Yani öyle çok wow bir şey almadım ama yine de öyle göstermek istedim. Çünkü marketten gelip aldıklarımı göstermeyi çok severim. Şimdi öncelikle şimdi artık Mehmet Efendi maalesef kahvelerini çok acı yaptığı için arkadaşlar içilmiyor ya. Siz içebiliyor musunuz? Ben asla içemiyorum. Çünkü çok acı. Bence çok aşırı kavruluyor. Artık açtığımda bildiğin yanık kokuyor. O yüzden Kahve Dünyası'nın bu kahvesini aldım. Ne sesim geldiğini varsayarak. Bir de daha ucuzdu. Bu seksen T L'ydi. Bu da elli T L'ydi. Ve dedim ki bazen ucuz şeyler daha güzel oluyor diye bir de bunu aldım. Belki güzeldir. Bir deneyeceğim bunu. Ya da ikisini karıştırıp içerim ve bunun kötülüğüyle bunun iyiliği karışmış olur yani ikisinin tadı. Öncelikle böyle iki tane kahve aldım. Sonra şöyle bir e, duş için havlu saç bonesi vardı. Ben pembesini falan istemiştim ama iki bim gezdim ve yoktu ve bu iğrenç rezalet yani el havlusu kılıklı şey almak zorunda kaldım. Bunu şöyle yapacağız sanırım. Şimdi bir saniye. Bu nasıl yapılıyordu ya? Böyle değil sanki. Bunu nasıl yapıyorduk kızlar? Böyle miydi? Saçımızı nerede topluyorduk? Buradan bunu unuttum ya. Bir dakika şimdi. Zaten mantık olarak kafa kısmı burası olmalı. Tamam bak. Ay bu yıkanmamış şeydi kafama geçirip neyse duş alacağım bugün zaten. Böyle yapıyoruz ka- kafa kısmını. Ters taktım galiba. Sonra saçlarımızı içine toplayıp böyle mi yapacağım? Kızlar ben bunu mantığına... Ama bu şu an çok pis hissettirdi ama dediğim gibi duşa gireceğim. Bunu da yıkarım. Onun dışında şimdi şöyle bir tane sporcu atleti gibi bir şey. Tamam ben bu haftalardır oradayım zaten. Böyle. Ben bunu haftalardır görüyordum. Sonra dedim ki ama az önce annemlere gösterdiğim için kutusundan çıkardım. Dedim ki spora falan başlarsan belki ya da evde spor yaparsan beni motive etsin. Hani böyle spor bir kıyafet almak motive ettiği için. Böyle bir üst aldım. Bir tane de avokado aldım. Bu kadar. Dediğim gibi mini bir alışverişti. Bu arada videolarımda aslında ders çalışıyorum ama çok ders çalıştığımı böyle vlog çekmedim. Çünkü sanki ders çalışınca direkt ders çalışma vlogu gibi bir şey çekmem gerektiğini düşünüyorum. Ama siz ne düşünüyorsunuz? Normal günlük vloglarımda bunları da göstereyim mi? Eğer istiyorsanız daha çok, hatta hiç göstermediğim için göstermeye başlarım ben, e, sizle beraber. Yani A G S çalışıyorum bu arada. Onu da söyleyeyim. Böyle K P S S, A G S çalışanlar vesaire varsa yorumlara yazın. Görmek ister misiniz öyle şeylerde daha fazla? Onun dışında bugün ders çalışmam gerekiyor. Odamı toplamam gerekiyor. Odamı süpürmem gerekiyor. Çok fazla şey gerekiyor yani. Şu an duş almam gerekiyor. Evet. Ve yemek yapacak, yapacağım.
Arkadaşlar selam. Ben duştan çıktım. Ay pardon, buraya konuşmayı unuttum. Arkadaşlar selam tekrar. Ben duştan çıktım. Şimdi nemlendirici süreceğim yüzüme. Size sürelim dedim. Saçıma şöyle bir karışım yaptım. Bunun kutusu başka bir şeydi. Bunun içinde vücut spreyi varmış. Küçük gratis'ten aldım. Ben bunun içine e, Elidor'un sa- saç yağı vardı sanırım. Aynen onunla Elsev'in e, saç kremi var. İkisini karıştırdım ve bu saçım bayağı yatıştırıyor bence. Duştan sonra ya da böyle gün içinde saçım çok kötüyse falan bunu kullandım. Bu karışım neden yaptığım ve bunu neden yaptığımı soracak olursanız yağlarını aslında saçı güzel yatıştırıyor. Özellikle saçı şekillendirdikten sonra. Ama sevmiyorum kullanmayı o şekilde. Yani sanki saçımı birden çok kirletiyor gibi hissediyorum. Duştan sonra falan da birden saçıma yağ sürüyor gibi hissediyorum. Ama bundan böyle bir iki fıs sıktığımda daha şey hissediyorum, yani o kadar pis hissettirmiyor. Mikrofonu bırakamadığım için, yani bırakma sesim çok az geldiğini düşündüğüm için. Neyse şöyle bir deneyeceğiz artık, yapacak bir şey yok. Ben nemlendiricide bunu kullanıyorum. Biraz da önerim. Bu nemlendiriciyi ben bayağı seviyorum. Bu benim ikinci kutum ve bayağı bu da gözüküyor mu bilmiyorum. Aynen gözüküyor şurada. Reklam falan değil. Tabii ki reklam değil ama bayağı seviyorum. Özellikle çok kuru cildiniz varsa bu duştan çıktıktan sonra özellikle o kadar iyi nemlendiriyor ki bayağı seviyorum ama bu bayağı nemlendiriyor. Benim cildim normal diğer ya duşa, duşa girdiğim günler dışında diğer normal mesela hani sabah kalktım süreyim için ya bu bir tık fazla geliyor bana. Fazla fazla nemli geliyor. Bazen de cildim böyle, benim cildim karma sanırım. İyi gelmiyor değil de fazla bir tık şey hissettiriyor. Ee, fazla nemli hissettiriyor ama bakın cildi bayağı parlatıyor. Ya ben bunu sürdüğüm gün cildime hiçbir şey sürmesem bile sadece bunu sürüp çıktığımda bile yani böyle yüzüm çok parlak duruyor. Bayağı parlak duruyor. O yüzden seviyorum. Şimdi ne yapacağız? Bu arada ben o arada odamı topladım. Kereviz yemeği yaptım. Ee, sonrasında bir de ne yaptım ya? Odamı top... Ay bir dakika, bunu artık tutayım, elime alayım. Odamı topladım. Kereviz yemeği yaptım. İşte odamı süpürdüm. Oraya gösterdiğimi hatırlamıyorum. Duşa girdim ve şimdi işte buradayız. Yemek yemedik bu arada daha. Ee, yemek yemeden önce ben biraz ders çalışacağım. Çok şu an ders içeriğinden bahsetmeyeceğim. Çünkü bu vlogun altındaki yorumlarınıza göre, şimdi kafamda şöyle dersle ilgili şöyle, şöyle videolar var bu arada. Ben Study With Me videolarını da çok seviyorum. Bir saat hani böyle full ders falan gibi videolar, full ders çalışma. Hani o tarz videoları da izleyerek ders çalışmayı da seviyorum. Birinci seçeneğimiz o. Onu da söyleyin fikirlerinize. Öyle Study With Me videoları ister misiniz? İkinci olarak da tamamen ders üzerine vloglar ister misiniz? Bunu da yorumlara yazın.
Özellikle ders çalışanlar. Beni o tarz videoları izlemek motive ediyor. Evet ama bilmiyorum, ben çok fazla öyle video çekebilir miyim? O konuda emin aslında çekebilirim biliyorum. Çünkü arkadaşlar ben Y K S'ye çalışırken de kendi kendime hiçbir yere atmayacak olmama rağmen video e, çekiyordum, editliyordum bu videoları. Yani bu işte iyiyiz. Bu işte iyiyiz. O konuda bir sıkıntı yok. Ama bilmiyorum. E, sanırım sadece ders üzerine içerik yapmak biraz bana baskı hissettirecek gibi hissediyorum. Böyle normal biraz da günlük hayatımda kattığım o tarz videolar isterseniz yorumlara yazın. Ama dediğim gibi her şekilde siz yani sonuç ne olursa olsun yorumunuzu yazın, bekliyorum. Ona göre bir dahaki videomuzu falan ya da belki birkaç video sonrasını bilemiyorum. Öyle full ders çalışmalı videolarda yapabiliriz yani sizi motive edecekse. Aslında ben kendimi motive etmek için de böyle videoları seviyorum. Zaten YouTube'da benim amacım da bu aslında yani. Hani beni de motive ediyor bu tarz videolar yapmak. Beni de mutlu ediyor. O yüzden yapıyorum zaten. Neyse çok konuştum. Öyle bu arada bugün yapacağım şeylerden biri de haftalık program da yapacağım ajandama. Çünkü geçen hafta ajandamı çok güzel kullanamadım. Yani geçen haftayı ben genel olarak güzel <laughs> kullanamadım aslında.
Of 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 of.
Yani geçen hafta ya geziden geldikten sonraki haftam biraz böyle bir yani bir çöp hafta gibi oldu. Yani Kasım ayı hedeflerimin acil yani yapılması lazım. O yüzden bu kitabı bitirmem lazım. Zaten bugün kalan hayatımın ilk günüyü, günüyü, gününü yarısından fazlasını bitirdim. Yani her gün elli sayfa okusam kitap bir iki günde, bir iki günde değil de aynen birkaç günde bitiririm ama. Diğer kitap da ince bir kitap ama o kitap üzerine dopaminle alakalı olduğu için konuşmak istediğim de bir kitap. O yüzden bilmiyorum yani e, motiv, bu konularda da biraz motive olduğumu söyleyebilirim. Neyse saatimize bakalım. Of çok geç oldu ya. İşte dersi bu saate bıraktım çünkü erken uyanamıyorum. Bu videoyu belki böyle bir günlük pazar günü videosu mu yapsak? Böyle haftayı falan planlarız hep beraber. Ne diyorsunuz? Cevap verseniz çok şey söyleyeceksiniz aslında, neyse. Ama şu ana kadar kısmını sevdim yani. Özellikle ben annemler evde olduğunda çok video çekemiyordum normalde. Bugün yani bir iki gündür dün de annem evdeydi. Öyle olduğu halde yine de güzel, yine de iyi ilerledim.
Ama yine de iyi ilerledim.
Ne diyorsunuz? Saçlarım, saçlarımda bir sıkıntı var ya. Bilmiyorum. Çok size şu an öyle gözükmüyor olabilir bu arada ama bakın saçlarımla her videoda oynuyorum farkındaysanız. Çünkü saçlarım çok dökülüyor. Bakın şu an bile sinirlerim bozuldu. Saçlarım çok dökülüyor, çok kabarıyor. Yani az olmasına rağmen çok kabarıyor. Ve sürekli düzleştiriyorum. Düzleştirince istediğim gibi durmuyor gibi. Yani bakın çok az saçlarım yani. Bazen çok gibi gözüküyor olabilir ama. Neyse öyle çok konuştum. Acaba mikrofonun sesi nasıl gidiyor? Çok merak ediyorum. Çok uzun konuştum ya bir de. Yani kötü gidiyorsa sıkıntı mesela. Bunları atamayacağım hiç. Neyse öyle bayağı konuştuk. Hadi şimdi biraz ders çalışayım. Size bir hızlandırılmış bir ders çalışayım yani. Bakalım belki hoşunuza gider. Sonra da artık yemek falan. Sonra yine gelirim zaten buraya, merak etmeyin. Açmamışım ki mikrofonu. Kafayı yiyeceğim. Mikrofonu açmamışım. Gerizekalı.
Hocam ben salağım, ne yapabilirim?
Arkadaşlar selam. Geri geldim. Ee, aslında size gösterdiğim sürede ama gözükmüyor bilgisayar. Bu şu an açık mı ya? Bu mikrofon benim kafamı karıştırıyor. Bir saniye. Şu an açık gözüküyor ama emin değilim. Size gösterdiğim sürede on bir dakika buraya yazacağım için öyle tuttum. Ders çalıştım. Sonra çünkü yemek yemeye sekiz buçuk olsa da kendime mis gibi kocaman bir kahve yaptım. Gözüküyor mu? Dökmeyeyim de. Ee, kahvemi aldım, geldim. Şimdi bu sefer güzel çalışacağımı düşünüyorum. Birkaç saat kalkmadan çalışabileceğimi düşünüyorum. Aslında belirli bu arada video günleri yapmak istiyorum. Mesela bugünler cuma ya da pazar olsun istiyorum ama şimdi bu videoyu editlersem eğer cuma da pazarda olamayacak bir günde atacağım büyük ihtimalle. Çünkü hemen atmak isteyeceğim. Eğer hoşuma giderse video yani. Ama siz ne diyorsunuz? Video günümüz ne olsun? Bunu yorumlara yazın. Fikirlerinizi belirtin. Çünkü artık düzenli video atmak istiyorum. Özellikle bu Kasım Aralık zamanında. Aralık'ta bir de şöyle bir düşüncem var. Bununla ilgili de fa- fa- yani fazlaca işiniz var bu videoda. Bununla ilgili yorumlarınızı bekliyorum. Aralık ayında böyle yeni yıla girene kadar böyle seri halinde bir konuyla ilgili de olabilir ya da sürekli sadece sürekli her gün içerik atmak istiyorum. Mesela belki bir gün sadece bir konu üzerine bu şekilde konuşurum. Bir gün full dolu dolu bir günümdür, günüm vloglarım gibi. Bilmiyorum yani böyle her gün içerik atmak istiyorum. Hani böyle yıl sonlarında benim bazı sevdiğim influencerlar bunu yapıyorlardı. Böyle her gün mesela içerik üretmeye çalışıyorlardı. Sanırım yine bunu Zeynep Antik yapmıştı. Onun dediğim gibi sevdiğim çok yönü var. Dememiş de olabilirim. Şu an demiş oldum. O yüzden onun videolarından ilham aldığım çok oluyor tarzlarında. O sanırım öyle bir içerik yapmıştı ama birkaç kişi daha görmüş olabilirim. Emin değilim. Öyle bir şey düşündüm. Hoşunuza giderse sizin de. Mesela konuşmalı videolarımı seviyor musunuz? Böyle Girls Talks tarzında videolar sever misiniz? Kız kıza konuşalım yani. Türkçe çevirdiği zaman. Ben öyle videoları çok seviyorum. İzlemeyi de çok seviyorum. Öyle videolar da isterseniz öyle videolar da çekebilirim yani. Çünkü fark ettiğiniz konuşmayı zaten çok seviyorum. Ne yapıyoruz? Şu anda geliyoruz. Ana odaklanmak daha önemli. Bugün çok az ders çalıştım ama dediğim gibi şu an hiç vicdan azabıyla uğraşamayacağım bunun. on dakika ders <laughs> çalışmış olmam. Vicdan azabını çekmek yerine günü kurtarma derdindeyim. O yüzden şimdi derse oturuyorum. Büyük ihtimal ben bir, bayağı bir saat ders çalışacağım sadece. Çünkü programı bitirmem lazım ve şu an sıfırım yani. O yüzden hemen başlayalım. Kahvemi içeyim, dersime çalışayım. Size de arada gelir konuşurum. Öyle düşünüyorum.
Arkadaşlar bakın saçımın kötülüğüne şu an odaklanamayacak kadar hastayım. Gerçekten. Şimdi en son size konuştuk ya. Sonra ben yani iyi gibiydim. Ihlamur yaptım bu arada az önce. Bal koydum içine de koyduğum baldı. Bilmiyorum gözüktü mü, o yüzden anlatıyorum. En son sizle konuş... Uf, bir de şuram ağrıyor. Bir ağrı saplanıyor. Bir anlam veremedim bugün. Neyse. Kötü çağırmak istemiyorum. En son sizle konuştuğumda demiş ya ders çalışacağım. İşte haftayı planlarız falan. Arkadaşlar hiç planladığım gibi gitmedi. Bir söyleyeceğim. Ben yani ba- bayağı bir neyse burnum koku almıyor gibi hissettim. Ya burnum tıkalı oldu zaten belli de yani koku alması bir mucize olurdu. Ben en son işte sizle konuştum falan ya. Ya bana bir ağırlık çöktü. Böyle tam bir hastalık ağırlığı çöktü. İlaç falan içtim. Birazcık ders çalıştım ama yani belli bir şeyden sonra hiç odaklanamadım. Şu an normalde, ay saatte görüyorsunuz Allah kahretmesin. Ee, işte şey yapacaktım. Bu saat oldu yani düşünün. Uf, bir dakika odaklanamıyorum. Bir saniye. Bir saniye.
İyiyim ben, iyiyim.
Şunu içeyim. İğrenç gözükse de.
Sağlamım. Sapasağlam ayaktayım.
Neyse işte o yüzden düşündüm ki bu bir pazar günü vid- videosuydu ya, ya bu vlogu burada bitireceğim ama böyle çok havada kalacak gibi hissettim. O yüzden bu vlogu pazar pazartesi yapalım, tamam mı? Yarın yani inşallah daha kötü olmazsam Allah'ım yani amin. Ay bunu ben bunun içine düşürürüm. Yarın Allah'ım inşallah daha kötü olmazsam
Hacı yatmaz gibi sağdan yiyorum, soldan yiyorum. Bir türlü düşmüyorum bak.
e, yarın güzel bir video çekerim. Yani yarın hiç olmazsa haftayı yarın programlarız. Yarın belki erken kalkabilirim. Yani dokuzda bile kalksam yeterli. Arkadaşlar günaydın. Mikrofonu takmadım. Zaten dün de bir yerde takmayı unutmuşum. Bugün pazartesiye geldik. Demiştim ki size sabah daha iyi olursam video çekerim demiştim. Daha iyi miyim? De yani <clears throat> kötü değilim. Daha kötü de değilim. Çok şükür. O yüzden yani iyi sayılırım bence. Yine de iyi ilerledim. İyi ilerledim derken sesim kötüleşmeye başlaması çok özel oldu. Ee, neyse sabah kalktım, kahvaltımı yaptım gördüğünüz gibi. Yani görmediniz, o kısımları çekmedim. Sonra kalktım, Türk kahvesi yaptım. Ya hasta halimle bitki çayı falan yapabilirdim ama sabahları öyle şeyler içemem. Yani Türk kahvesi dışında bir şey içemiyorum. Cidden kahvaltı yaptıktan sonra direkt böyle Türk kahvesi diye böyle çığlık atmak istiyorum.
Türk kahvesi!
O yüzden ben Türk kahvemi yaptım ve tabii ki Avrupa Yakası izliyorum. Öyle saat de şu an bakayım on bir falan olması lazım. Öyle yani. Bugün, bugün ne yaparız bilmiyorum. Biraz hasta olduğum için yine belirsiz. Aslında sabah normal yürüyüş yapardım bugün erken kalktığım için ama ya böyle hastayım ya, böyle çok yürüyüş yapınca da terleyip yine üşütüp falan ha-, tekrar hastalığımın devam etmesinden korkuyorum. O yüzden bugün evdeyiz. Bugünkü hedeflerimizden biri bu kitaptan elli altmış sayfa okumak öncelikle. Bu kitabı bitireceğiz, ders çalışacağız. Bitirmeyeceğiz pardon da bugün bitiremeyiz. Çünkü bugün bitirebilmem için yüz sayfa okumam lazım. Okuyamam o kadar. Meyve mandalina şey yaptım kendime. Soydum. Başucuma koymadım. Şu an koydum. <laughs> Neyse şimdi biraz kitap okuyacağım. Bunu söylemek için geldim. Bu kadar. Başka bugün bu videoyu burada bitireceğim. Yani bir iki şey sonra bitiririm. Çünkü ay kafam, kafam çıtlayınca çok acıyor. Çünkü gerçekten bu çok hastalıklı bir vlog olmaya başladı. Ve çok verimli hissetmiyorum bu vlogda, bu vlogda. O yüzden bu vlogun sonu olsun diye düşünüyorum. Yani kitap okuyayım. Bu vlogu burada bitireyim. Vlogda full böyle hastalık konuştum ve çok da böyle bir şey yapmadım gibi oldu. O yüzden burada bitirmek daha iyi gibi geldi şu an. Öyle yani. Bu vlogu sevdiniz mi bilmiyorum. Ben de yani mikrofonla ilgili fikirlerinizi söyleyin öncelikle. Ya da vlogu sevdiniz mi biraz has. Yine de bilmiyorum, inşallah güzel olmuştur. Sizi çok seviyorum. Tabii biraz kitap okuduğum görüntüler de koyarım en son ama bir kapanış yapayım yavaştan. Sizi çok seviyorum. Kon- Ay bir konuşabilirsem Allah'ın izniyle yani. Sizi çok seviyorum. Çok öpüyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Mandalinayla oldu ama biraz.